Sevgili beyler, dürüst olalım. Yatak odanız bir görev sahasına mı dönüştü? O ilk günlerdeki heyecan, tutku ve keşfetme arzusunun yerini artık ezberlenmiş, monoton hareketler mi aldı? Eşinizin gözlerindeki o eski ateşi artık göremiyor, o içten gelen iç çekişleri duyamıyor musunuz? Eğer bu sorular size tanıdık geliyorsa şunu bilmenizi isterim. Bu gece o sessizliği kıracak ve yatak odanızdaki tüm kuralları baştan yazacak bir sırrı öğrenmek üzeresiniz. Peki ya size sadece bir gecede eşinizin size bambaşka bir gözle bakmasını, hatta daha fazlası için size yalvarmasını sağlayacak bir yöntem olduğunu söylesem? Kulağa abartılı geliyor, biliyorum. Ama ben Doktor Selin Aksoy ve yirmi yıllık meslek hayatımda binlerce erkeğin kaybettiklerini sandıkları o gücü ve tutkuyu bu basit ama devrim niteliğindeki yaklaşımla yeniden keşfetmesine bizzat tanık oldum. Bu bir hap değil, bir mucize iksir değil. Bu, kadın vücudu ve zevk mekanizması hakkında size hiç anlatılmayan bir gerçeğin anahtarı. Aynı zamanda bu videoyu nereden izliyorsunuz, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bakın, yaşadığınız bu durum sizin bir hatanız değil. Bu, uzun süreli ilişkilerin getirdiği doğal bir sonuçtur. Alışkanlık. Seks, bir süre sonra ezberlenmiş hareketlerin tekrarlandığı bir ritüele dönüşür. Başlangıç, gelişme ve sonuç. Hep aynı senaryo. Ve bu senaryoda en büyük yükü erkek, yani siz taşırsınız. Acaba yeterli miyim? Onu mutlu edebiliyor muyum? Neden eskisi gibi tepki vermiyor? Soruları beyninizi kemirmeye başlar. Bu bir yetersizlik değil. Bu bir ilişki körleşmesi durumudur. Ve bu körleşme erkeğin cinsel gücünü içten içe tüketen en tehlikeli düşmandır. Peki siz bu endişeleri yaşarken partnerinizin zihninden neler geçiyor sanıyorsunuz? Çoğu zaman o da aynı rutinden sıkılmıştır. Belki de sizin bu performans kaygınızı hissediyor ve sizi daha fazla strese sokmamak için orgazm taklidi yapıyor. Belki de artık arzulanmadığını, vücudunun eskisi gibi çekici olmadığını düşünüyor. İşte bu sessiz iletişim kopukluğu tutkuyu öldüren asıl zehirdir. İkiniz de aynı yatakta bambaşka endişelerle yapayalnız kalırsınız. Ama işte çoğu erkeğin ve hatta birçok uzmanın kaçırdığı o kritik nokta tam da burada başlıyor. Çözüm, daha uzun süre dayanmakta, daha sert olmakta ya da yeni pozisyonlar denemekte değil. Bunlar sadece aynı filmin farklı sahneleri. Asıl çözüm, oyunun oynandığı sahayı tamamen değiştirmekte yatıyor.
Bu gizli yöntem gücü penisten alıp beyne, ellere ve dile vermektir. Bu, gücü ne kadar sürdüğünden alıp neler hissettirdiğine odaklamaktır. Birazdan size bir kadının zevk haritasının aslında ne kadar yanlış bilindiğini, klitorisin aslında sadece gördüğünüz o küçük noktadan ibaret olmadığını ve en önemlisi G noktası adı verilen o efsanevi bölgenin sırrını nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Size öyle bir teknik anlatacağım ki bu teknikle sadece vücuduna değil, ruhuna dokunacaksınız. O an geldiğinde eşinizin gözlerinde sadece tatmini değil, size karşı duyduğu hayranlığı ve şaşkınlığı göreceksiniz. Çünkü yatak odasında bir erkeği unutulmaz kılan şey performansı değil, partnerinin vücudunu ondan daha iyi tanımasıdır. Ve ben size bugün o bilgiyi vereceğim. Hazırsanız her şeyi değiştirecek o yolculuğa şimdi başlıyoruz. Şimdi size bir sır vereceğim. Erkeklerin kadın vücudu hakkındaki en büyük yanılgısı, zevkin merkezini vajinanın içinde aramalarıdır. Evet, yanlış duymadınız. Yıllardır filmlerde gördüğünüz, arkadaşlarınızdan duyduğunuz her şeyi bir anlığına unutun. Bir kadının orgazmının yüzde sekseninden fazlası vajinanın dışında gerçekleşir. Merkez üssü klitoristir. Ama o da sandığınız gibi sadece küçük bir düğmeden ibaret değil. Klitorisi bir buzdağı gibi düşünün. Sizin dışarıdan gördüğünüz o küçük kısım buzdağının sadece görünen yüzüdür. Asıl büyük ve güçlü kısım derinin altında. Vajinanın etrafını bir at nalı gibi saran on binlerce sinir ucundan oluşan bir ağdır. Bu yapı yaklaşık sekiz on santimetreye kadar uzanır. İşte bu yüzden sadece o küçük noktaya odaklanmak devasa bir sarayın sadece kapı zilini çalmaya benzer. Asıl hazine içeride ve etrafındadır. Peki ya o meşhur G noktası? Efsane mi, gerçek mi? Sevgili beyler, G noktası kesinlikle gerçektir. Ama o bir düğme ya da sihirli bir nokta değildir. G noktası, vajinanın üst duvarında girişten yaklaşık üç dört santimetre içeride bulunan, süngerimsi ve sinir uçları bakımından zengin bir doku alanıdır. Oraya dokunduğunuzda yüzeyi diğer yerlere göre daha pürüzlü, hatta biraz ceviz içi gibi hissedilir. İşte orası doğru şekilde uyarıldığında kadını daha derin, daha sarsıcı ve tüm vücudunu kapsayan bir orgazma ulaştırabilen o meşhur bölgedir. İşte çoğu doktorun size söylemediği şey bu. Klitoris ve G noktası birbirinden bağımsız değildir. Onlar aynı zevk ağının iki farklı kapısıdır. Birini uyarırken diğerini de harekete geçirirsiniz.
Ama bilmek yetmez, değil mi? Asıl sır bu bilgiyi nasıl kullanacağınızda, yani uygulamada gizli. İşte şimdi size o gizli yöntem dediğim yatak odasındaki tüm dinamikleri değiştirecek o sanatsal yaklaşımdan bahsedeceğim. Bu yöntemin üç temel ayağı var. Elleriniz, diliniz ve zihniniz. Önce ellerinizle başlayalım. Unutun o hızlı ve mekanik hareketleri. Bir sanatçı gibi olun. Bir heykeltıraş gibi. Önce keşfedin. Partnerinizin vücuduna, özellikle de o hassas bölgeye sanki ilk kez dokunuyormuş gibi yaklaşın. Önce etrafından başlayın. Yavaşça, nazikçe. Ellerinizi ısıtın. Soğuk bir dokunuş tüm büyüyü bozabilir. Ve asla unutmayın. Kayganlaştırıcı sizin en iyi dostunuzdur. Doğal ıslaklık yeterli olsa bile ekstra kayganlık sürtünmeyi azaltır ve zevki kat kat arttırır. Bu bir eksiklik değil, bir lükstür. Onun nefes alışverişlerini dinleyin. Hızlandığı anlar doğru yolda olduğunuzun işaretidir. Klitorise doğrudan odaklanmak yerine etrafında dairesel hareketler yapın. Baskıyı yavaş yavaş arttırın. İşte o buzdağının tamamını uyarmak budur. Şimdi size bir ustalık sırrı vereyim. Ritim her şeydir. Monoton bir ritim yerine bir dalga ritmi kullanın. Yavaşça başlayın, hızı ve baskıyı arttırarak bir zirveye taşıyın. Sonra tam zirvede biraz yavaşlayıp geri çekilin ve tekrar yükselin. Bu yaklaş ve uzaklaş tekniği beklenti yaratarak zevki inanılmaz derecede artırır. Şimdi G noktası için parmak tekniği. İşaret ve orta parmağınızı hafifçe bükerek buraya gel işareti yapar gibi bir pozisyon alın. Nazikçe içeri girin ve üst duvarda o pürüzlü dokuyu arayın. Bulduğunuzda panik yapmayın. Hızlıca hareket etmeyin. Sadece sabit bir ritimle hafifçe yukarı doğru baskı uygulayın. Sanki o noktaya masaj yapıyormuş gibi. Bu sırada onun tepkilerini izleyin. Gözlerini kapatıp başını geriye atıyorsa, kalçalarını size doğru itiyorsa, işte o an doğru kapıyı çaldığınız andır. Yöntemin ikinci ve belki de en güçlü ayağı ise dilinizdir. Dil, vücudun en esnek ve hassas kasıdır. Onu bir fırça gibi kullanın. Yine doğrudan hedefe odaklanmak yerine bir ressam gibi tuvalin tamamını boyayın. Uzun, yavaş ve ıslak hareketler. Sonra kısa ve hızlı dokunuşlar.
Dilinizin ucunu kullanmakla tamamını kullanmak arasında dağlar kadar fark vardır. Ritmi değiştirin. Alfabeyi yazma tekniği klişe gibi gelebilir ama işe yarar. Çünkü farklı yönlerden uyarım sağlar. Ve en önemlisi, oral seks sırasında ellerinizi asla boş bırakmayın. Bir elinizle göğüslerini okşarken diğer elinizle kalçalarına dokunun. Hatta parmaklarınızla G noktasına hafifçe baskı yaparken dilinizle klitorisi uyarmayı deneyin. İşte bu, zevk ağının iki kapısını aynı anda çalmaktır ve etkisi atom bombası gibidir. Ama durun, daha bitmedi. Sevgili beyler, eğer elleriniz ve diliniz bu sanatın enstrümanlarıysa, orkestra şefi sizin zihninizdir. Yöntemin üçüncü ayağı, zihinsel bağlantı. Partnerinizin vücuduna dokunurken zihnine de dokunmalısınız. Nasıl mı? Kelimelerle. Kirli konuşma demek, kaba olmak demek değildir. Bu, o an ne kadar zevk aldığınızı, onun ne kadar çekici olduğunu ve ona dokunmanın sizi nasıl hissettirdiğini anlatan samimi ifadelerdir. Tenin o kadar yumuşak ki, bu sesini duymayı çok seviyorum. Sana dokunmak beni çıldırtıyor gibi basit ama güçlü cümleler onun beynindeki zevk merkezlerini de ateşler. Onu övün. Vücudunu, tepkilerini, kokusunu övün. Bir kadının en güçlü afrodizyağı arzulandığını hissetmektir. İşte asıl sihir şimdi başlıyor. Bu üç tekniği, yani el, dil ve zihin sanatını birleşmeden önce bir ön sevişme olarak değil, sevişmenin ana yemeği olarak kullandığınızda ne olur biliyor musunuz? Partneriniz, siz daha birleşme yaşamadan orgazmın eşiğine gelir veya orgazmı yaşar. Vücudu tamamen gevşemiş, zihni sadece zevke odaklanmış olur. Artık sizin performansınız, sertliğiniz veya süreniz bir baskı unsuru olmaktan çıkar. Çünkü o, zaten hayatının en güzel zevklerinden birini yaşamıştır. Bundan sonraki birleşme bir sonuç değil, o güzel yemeğin üzerine yenen muhteşem bir tatlıya dönüşür. İşte o zaman birleşme sırasındaki her hareketiniz onun için on kat daha zevkli hale gelir. İşte o zaman size devam et diye yalvarır. Çünkü onu daha önce hiç kimsenin götürmediği bir yere götürmüşsünüzdür. Gücünüzü kaslarınızdan değil, bilginizden ve şefkatinizden aldığınızı göstermişsinizdir. Bu yöntemin en büyülü etkisi ise seks bittikten sonra başlar. O, sevişme sonrası parıltısı dediğimiz şey günlerce sürer. Aranızdaki duygusal bağ güçlenir, daha çok el ele tutuşur, daha çok sohbet edersiniz. Yatak odasında yeniden kurduğunuz o takım ruhu hayatınızın her alanına yayılır.
Şimdi sıra sizde. Bu anlattıklarımın hepsi bu gece denenebilir. Size bir görev veriyorum. Bu gece yatak odasına tüm beklentilerden arınarak girin. Tek bir hedefiniz olsun. Onu keşfetmek. Birleşmeyi tamamen unutun. Sadece on beş dakikanızı anlattığım bu el ve dil tekniklerini kullanarak ona adamaya ayırın. Acele etmeyin. Sadece onun vücudunu dinleyin. Size ne söylediğini, ne hissettiğini anlamaya çalışın. O on beş dakikanın sonunda ilişkinizde yeni bir kapının aralandığını göreceksiniz. Bu sadece bir cinsel teknik değil, aynı zamanda partnerinize verdiğiniz değeri gösteren en samimi jesttir. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.